Heyecanlıyım.
Evet, sırada herhalde son kategorimiz var.
Evet. Son kategorimiz
Kral Müzik Ödülleri'nin canlı oylama sonucu canlı yayında belirlenecek son ödülü sırada. Bu da yılın şarkısı ödülü ve yılın şarkısı için öncelikle adaylarımızı görüyoruz.
şarkısı. Bu durumda ikimiz. Ajda Pekkan ve şarkısı Aynen Öyle.
Demet Akalın ve şarkısı Bebek.
Serhat Göçer ve şarkısı Biri Bana Gelsin.
Beni kırmış olsan da ikimiz de aşık, bir tek farkla benimki senden biraz fazla.
Hadise ve şarkısı Deli Olan.
Hele bir öp bakalım kızı dudağından. Hadi deli oğlan, hadi benime dolan. Bas gaza.
İsmail YK ve şarkısı Bas Gaza.
Tutar seni bas gaza, yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Rafet El Roman ve şarkısı Aşkı Virane.
Sızım sızım sızlatıyor, ellerinden kaçılmıyor. Viran ettin bıraktın
Şeytan diyor
Serdar Ortaç ve şarkısı Şeytan.
Anlama sataşım, deli kader seni karşıma.
Jürimiz son kez oylama yapıyor. Onlar da aslında görevlerinin yüküyle bizler için bayağı yoruldular. Şimdi SMS mesajlarının ortalaması alınıyor ve az sonra ekranda belirlenen isim Kral Müzik Ödülleri'nde yılın şarkısı olarak belirlenecek. Evet, jüri üyelerimiz bakalım yılın şarkısını belirlediler mi? Sanatçılarımız da bekliyorlar. Acaba yılın şarkısı hangi şarkıcının şarkısı oldu?
İskender Paydaş. Gördüm.
50 kişilik jüri üyelerimiz. Evet, yılın şarkısı için öncelikle bir sonuçları görüyoruz.
Yılın şarkısı %31 ile yılın şarkısı şimdi ekranda.
Yılın şarkısı %31 ile
Yılın şarkısı
ve yılın şarkısı %31 ile.